Şimdi ben bütün gençleri şöyle sahneye almak istiyorum. Yan yana böyle bir durabilir misiniz? Bütün gençlerden rica ediyorum. Evet, yan yana geliyoruz şöyle. Değerli konuklar, sevgili izleyiciler. İşte bu gençlerimiz, geleceğin gençleri, geleceğin doktorları, mühendisleri, mimarları. Onlar gerçekten çok önemli işler başardılar. Tabii sadece onlar değil, bir kısmı da seyircilerimizin arasında duruyor. Sosyal Ben gönüllülerini de hemen alabilir miyim yanımıza alkışlarımızla? Evet, sizleri de şöyle alabilirim. Buyurun. İhtiyaç duyulduğu zamanlarda küçük çocuklarımıza sosyal etkinlikler gösteren, sosyal etkinliklerini geliştiren işte bu gençlerimiz sevgili izleyiciler, değerli konuklar. Bakar mısınız tatlılığa, bakar mısınız enerjiye? Bravo. Standlarımızın başında bulunan öğretmenlerimizi de almak istiyorum. Şöyle gelin bakalım çocuklarımızın yanına. Sevgiyle yapılan her iş mutlaka başarı getirir değerli konuklar, sevgili izleyiciler. Ve buradaki gençler, buradaki öğretmenler işlerini sevgiyle yapıyorlar. O zaman biz de programımızın konsepti gereğince şu sloganı söyleyelim. Herkes birbirini sevsin, herkes barış içinde yaşasın. Sev kardeşim, sev. Hadi bakalım. Bak kardeşim, elini ver bana. Gel kardeşim, neşe getirdim sana. Al kardeşim, ye iç gül oyna. Sar kardeşim, kolunu boynuma. Sev kardeşim, canım feda yoluna. Tap kardeşim, tüm insanlara. Dünyaya geldik bir kere, kavgayı bırak, her gün bu şarkımı söyle. Sevdikçe güler her çehre, amaçlar hep bir olsun, kalpler birlikte. Dünyaya geldik bir kere, kavgayı bırak, her gün bu şarkımı söyle. Sevdikçe güler her çehre, amaçlar hep bir olsun, Kalpler birlikte. Bak kardeşim, elini ver bana, gel kardeşim, neşe getirdim sana, al kardeşim, ye iç gül oyna. Sar kardeşim, kolunu boynuma, sev kardeşim, canım feda yoluna, tap kardeşim, tüm insanlara. Dünyaya geldik bir kere, kavgayı bırak her gün bu şarkımı söyle, sevdikçe güler her çehre. Amaçlar hep bir olsun, kalpler birlikte. Dünyaya geldik bir kere, kavgayı bırak her gün bu şarkımı söyle, sevdikçe güler her çehre. Amaçlar hep bir olsun, kalpler. Çok teşekkür ediyorum sevgili gençler. Ne iyi ettiniz de buraya kadar geldiniz. Program konseptimiz Sosyal Ben projesiydi. Sevgili konuklar, değerli izleyiciler ve Diyarbakır'ın en önemli okullarından biri Bahçeşehir Koleji bugün programımıza katıldı. Değerli öğretmenlerimize, müdürlerimize, öğrencilerimize buraya kadar geldiğiniz için hepinize çok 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 teşekkür ediyorum. Hep genç kalın, daima genç kalın diyoruz ve Halk Oyunları ekibiyle size alasmarladık diyoruz. Bir dahaki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.